Çorum'da evlerinde çıkan yangında mahsur kalan ve dumandan etkilenen yaşlı çift itfaiye ekiplerince kurtarıldı.
Yaşlı teyze getirelim mi? Efendim? Yaşlı teyze getirelim mi? Yok yok. Teyze, teyze. Teyze için başka biri gelecek.
Bahçelievler Mahallesi'ndeki Karşıyaka ikinci sokakta Aşır Olukçu ve Nazmiye Olukçu'nun yaşadığı iki katlı binanın üst katında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Kendi imkanlarıyla evden çıkamayan Nazmiye Olukçu balkondan yardım çağrısında bulundu. Yaşlı kadının çığlıklarını duyan vatandaşlar evden yükselen alevleri görünce durumu itfaiyeye haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen Çorum Belediyesi itfaiye ekipleri balkondaki yaşlı kadını merdiven yardımıyla kurtardı.
Sen tansiyon mansiyona da açsınlar. Gel. Sonra gelirsin.
Alevlerin yanı sıra yoğun duman altındaki evin içerisinde mahsur kalan Aşır Olukçu da kapıyı kırarak içeri giren itfaiye erleri tarafından dışarı çıkarıldı. Dumandan etkilenen ve ambulansla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaşlı çiftin sağlık durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü.
Fulla Giyim'de hijyen ve dezenfekte önlemleri alındı. Siz değerli müşterilerimize zengin ürün çeşitlerimizde bayramda da hizmet vermeye devam ediyoruz. Fulla Giyim, Uğur Mumcu Caddesi numara yirmi, Fulla Outlet, Osmancık Caddesi numara yüz otuz beş adresinde.